Şimdi tekrar birlikteyiz. Ya CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu gündüz saatlerinde akşam saat 9'da bir tweet atacağım. İşte önemli bir çağrıda bulunacağım, herkes dikkat kesilsin dedi. Evet, şöyle bir çağrı yapıyor. Yani uzun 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 anlattı ama ben kısaca özetleyeyim. Bazı şeyler yürek ister. O yürek benim yol arkadaşlarımda var. Başörtüsü meselesini geride bırakmanın zamanı geldi. Kadınların giyim kuşamını siyasetin tekelinden çıkarıp yasal güvenceye alacağız. Yarın kanun teklifimizi grup toplantısından hemen sonra meclise sunacağız diyor. Böyle bir şeyi var yani başörtüsüyle ilgili. Ya zaten şu anda başörtüsü sorunu diye bir sorun yok ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun teklifi bunu bir yasal güvenceye alalım diyor. Yani bu büyük ölçüde şu nedenle ortaya konmuş bir şey. Ya şimdi bunlar iktidara gelirse başörtüsüyle ilgili sorunlar çıkar. Kazanımlar, eldeki kazanımlar geri gider diye bir endişe var muhafazakar çevrelerde, kimi muhafazakar çevrelerde. Yani biraz da onları yatıştırmak için ben diyor bu konuda diyor o kadar diyor kararlıyım ki diyor herhangi bir şey yapmayacağıma dair. Bak kanun teklifi bile veriyorum. Yani bu kıyafet konusunda yasal güvence getiriyorum demek istiyor Kemal Kılıçdaroğlu. Bence kendi açısından iyi bir adım. Hakan Bey ne diyorsunuz?
Evet, hatta iki doğru buldum açıklamada, bir değil. Birisi son aylarda biraz ben demeye başlamıştı Sayın Kılıçdaroğlu. Yani ben söz veriyorum, ben sözümü tutacağım. Ama burada sizinden dinlediğim kadarıyla ben açıklamayı dinlemedim. Bunu bilen arkadaşlarım var demiş. Yani bir ekip ruhu tekrar
Şey diyor, bazı şeyler yürek ister, o yürek benim yol arkadaşlarımda var diyor. Bir yol arkadaşı vurgusu var.
bu yaklaşım. Bunu doğru buldum açıkçası siyaseten de ifade olarak da. Bir de bu yaklaşımı da doğru buldum. Açıkçası siyaseten de doğru bir girişim. Çünkü o endişe olabilirdi. Yani acaba gelirlerse işte şu olur mu bu olur mu gibi. Yani bunu samimiyetle yaklaşmanın direkt göstergesi kanun teklifi vermek. Dolayısıyla burada doğru bir hamle var.
Ya biz başörtüsüne bir şey yapmayacağız kardeşim, endişelenmeyin demeye getiriyor. Değil mi yani?
Evet, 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 evet.
Sonuçta benim hani bunun siyasi mesajı bu. Siz de öyle anladınız.
Aynen öyle. Bir de bu yaklaşım zaten son birkaç yılında Baykal döneminde de başlamıştı. Kemal Bey de bunu ısrarla sürdürüyordu aslında. Şimdi bunu somutlaştırması iyi bir adım. Yani eleştirilecek şey olsa söyleriz onda.
Başörtüsü, Onur diyor ki başörtüsünü yasaklayacağız diye çıkabilir mi? Hayır. Tabii ki başörtüsünü yasaklayacağız demez kimse.
Seçmende bir kaygı var mı? Ben görüyorum ama var. Yani bir kısım, bazı kesimlerde, yani herkeste yok.
Bazı kesimlerde vardır. Hayır hayır.
Hani başörtüsü zulmüne maruz kalmış zamanında insanlar ya acaba ya da bu konuya duyarlılık taşıyan insanlar var, muhafazakarlar var, bir sürü insanlar var.
Ya Onurcuğum şimdi Hakan, evet aynen. Var var. Vardır. Olur. Aynen öyle. Yani bu sadece çok muhafazakar kesimlerde değil.
Ne? Ne diyor? Yasa çıkartırsa niye, nasıl zulüm yapacak başörtüsü zulmü? Ha, diyor ki yapmak isteyen yasa çıkarsa da zulüm yapabilir eğer diyor.
Ne diyor Onur?
Ben katılmıyorum. Onur diyor, Onur'un görüşü.
Ha.
Ya yasal bir güvence altına almak gayet güzel. Yani bu konuda diyor ki o kadar kararlıyım ki gel kardeşim bunu yasal güvenceye alalım, altına alalım diyor. Yani
Bence bu yaklaşım doğru. Her şekilde doğru.
AK Parti'nin ne cevap vereceğini merak ediyorum buna. Yani AK Parti buna bir
Parti ne diyecekti? Gel kardeşim diyecek tabii ki yani.
öyle demeyebilir. Der ki ya AK Parti de şöyle diyebilir.
Hayır yani
Ya kardeşim böyle bir yani endişe eden varsa AK Parti'ye oyunu versin.
biz gerekeni yaptık diyecek.
Ben zaten bunun güvencesiyim diyecek adam. Yani AK Parti de böyle bir şey söyleyebilir. O senin ihtiyacın hani der filan. Bilmiyorum yani nasıl diyecekler. Veya dediğiniz gibi tamam gel yasayı çıkaralım diyebilir. Ona AK Parti karar verecek. Bizim vereceğimiz bir karar değil. AK Partililer nasıl bir cevap? Var mı öyle bir tepkileri AK Partililerin bununla ilgili?
Ya şöyle. Hayır. Ha var mı?
Şu anda yok.
Hayır, 2-3 aydır hani CHP her şeye itiraz modunda oluyordu ya Kemal Bey. AK Parti'de tam tersi bazı önerileri tamam yapalım modundaydı. Hani olumlu bulduğu şeyleri. Onu sürdürebilirler o yaklaşım.
Hayır, bu konu şöyle bir konu. Yani şu anda Türkiye'de başörtüsü sorunu var mı? Yok.
Yok, epeydir yok.
Kim bunu halletti? AK Parti.
Evet.
Tamam. AK Parti de diyebilir ki siyaseten, ya Kemal Bey biz bu işi zaten hallettik. Endişe duyan vatandaşımız varsa bana oyunu verir. Yasal güvenceye gerek yok diyebilir. Böyle diyebilir.
Diyebilir elbette.
Ya da
Yani hiç kimse de şunu demez onu derse. Vay sen buna karşı mısın <laughs> diye de algılamazlar yani.
yani evet yani ben Kemal Bey açısından yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun perspektifinden baktığımda doğru hamle olarak görüyorum.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Bu mesajın kendisi bile sonuç almasa bile yeterlidir. Yani bu mesaj güçlü bir mesajdır. Katılıyor musun?
Aynen öyle.
Abdullah Bey, sizin var mı bu konuda söylemek istediğiniz bir şey? Bir cümleyle söyleyin geçelim çünkü sizin uzmanlık alanınıza gireceğiz.
Şimdi aslında son derece önemli bir konu bence. Cumhuriyet tarihine damgasını vurmuş.
Devletle millet, orduyla halk veya işte Atatürkçülükle işte muhafazakarlık arasındaki derin bir kavganın, bir mücadelenin, bir kutuplaşmanın sembolü olması anlamında başörtüsü meselesi önemli bir konu. Şimdi bu konunun ben çok acısını çektim, şurada çektim. Irak'taydım. Irak'tayken Türkiye'de başörtüsü meselesiyle ilgili canhıraş bir kavga vardı ve 90'lı yıllarda ve ben açıkçası çok üzülmüştüm.
90'larda mı?
Yani Irak gibi bir ülke bizden bu noktada çok daha bilinçli, çok daha ileri gitmiş. Çünkü kamusal alanlarda bu işi onlar çoktan çözmüşlerdi. İsteyen başörtülü bir şekilde, isteyen başörtüsüz bir şekilde görevini yapmaya çalışıyordu. Şimdi Türkiye'nin bu noktaya gelmesi bence önemli. Tabii bir siyasi gailenin bir parçası olduğunu da düşünüyorum. Yani çünkü sonuçta siyasi anlamda bir göndermesi var. Çünkü yani sonuçta Cumhur İttifakı bir şekilde başörtüyü savunan taraf, Millet İttifakı, yani özellikle CHP işte başörtüye karşı bir taraf potansiyel olarak, böyle algı olarak böyle bir durum vardı.
Algı olarak.
Bunu gidermeye yönelik bir tarafı var. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de siyaset çok kolaycı bir yaklaşımla yapıldı şu ana kadar. Yani muhafazakar bir eksen, milliyetçi bir eksen, Atatürkçü Kemalist bir eksen ve buna daha sonra da Kürt kardeşlerimizin etnik kimliğini istismar eden bir oluşum daha eklendi. Bundan sonra siyasetin bence Türkiye'de liyakat esaslı yapılıyor olması gerekiyor ve millete ait olan değerleri bütün siyasi partilerin sahip çıkıyor ve milletin istediği gibi milletin barışı, birlikteliği, kaynaşması içerisinde bir liyakat esaslı siyaset yapılması gerekiyor.
Katılıyorum.
Ve bir bütünlük çerçevesinde yapılması gerekiyor. Ümit ederim buna hizmet eder. Yani sonuçta bir siyasi arayışı var. Yani bir Cumhur İttifakı'ndan bir oy kapmak niyet ve maksadı hissediliyor. Ama sonuçta ümit ederim iyiliğe dönüşür ve Türkiye'de bir daha böyle konular gündeme gelmez.
Ya biz, Abdullah Bey, biz vatandaş olarak başörtüsü özgürlüğünü savunuyoruz. Daha doğrusu onu da savunuyoruz. Biz insanların diledikleri gibi giyinme özgürlüğünü savunuyoruz.
Tabii.
Tamam. İsteyen istediği gibi giyinsin diyoruz.
Tabii tabii.
Bizim savunduğumuz şey bu. Mottomuz bu.
Hatta açık giyinimde de dayak yiyeni bile savundu.
Asla yani bile bile kelimesi fazla orada. Yani o da bizim.
Pardon, bile fazla, doğru.
O da bizim, öbürü de bizim. Bizim için ayrım yok. Biz vatandaş olarak bu mottoyla hareket ettiğimiz için buna hizmet eden her türlü yaklaşıma saygı duyarız. Değil mi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama şöyle,
Çok önemli bir yere getirdiniz.
evet.
Şimdi benim alanımla ilgili bu. Şimdi hep şunun acısını çektim.
PKK, yasa dışı silahlı sol, FETÖ, DAEŞ veya dini ya da dindarı istismar eden yapılar bizim evlatlarımızı bizden çaldılar. Onları bize karşı silah olarak kullandılar. Biz buna bizim hatalarımız neden oldu? Neden biz evlatlarımızı çaldırdık bunlara? Neden buna dair bir bilinç geliştiremedik? Müşterek bir ne kadar farklı olursak olalım, birbirimize sahip çıkabilecek bir bilinci nasıl geliştiremedik? Şimdi o yüzden ümit ederim bundan sonra bir bilinç toplumu, bir bilgi toplumu olmayı başarabiliriz ve bir daha böyle sorunlarla karşı karşıya
İnşallah. Peki. Ben cümlemi şöyle bitirecektim. Yani biz kılık kıyafet özgürlüğünü savunuyoruz.
Evet.
Vatandaş olarak. Buna hizmet eden, bu savunduğumuz bu yaklaşıma destek olabilecek nitelikteki her türlü açıklamayı da takdirle karşılıyoruz. Ama bu bir siyasi, aynı zamanda bir siyasi tartışmadır. İktidar partisi ile ana muhalefet partisi arasında bu bir takım tartışmalara yol açacaktır. Bu da normaldir. AK Parti buna ne diyecek onu bilmiyorum. Bizim buradaki yaklaşımımız özgürlük perspektifinden bakan bir vatandaş yaklaşımı. AK Parti'nin de söyleyeceklerini görmek istiyoruz. Onlar da kendileri açısından buna cevap verebilir. Var mı başka? Ha, şöyle demiş. Ha, diyor ki sarayın da samimiyet turnusolu bu. Yani saray dediği Erdoğan. Bakalım AK Parti, bakalım onların tutumu ne olacak? Türkiye'nin yaralarını bir bir kapatma konusunda yol arkadaşlarım benimle. Türkiye'nin birçok kanayan yarasını kapatma konusunda biz daha cesur olacağız. Bundan en ufak şüphem yok filan diye devam ediyor. Ve sevgili halkım, bu zor ama zor olduğu kadar da hakiki olan yolculukta sizi de yanımızda görmek istiyoruz. Şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta'nın ve AK Parti MYK üyesi Şamil Tayyar'ın iki tepkisi var. Onlara bir bakalım şöyle. Leyla Şahin Usta şöyle diyor. Kılıçdaroğlu, Türkiye'de başörtüsü sorunu sizin zihniyetiniz yüzünden yaşandı. Binlerce kişinin hayatı sizin yüzünüzden karardı. Ülkemizde başörtüsü sorunu yok. Sizin bıraktığınız enkazı kaldırıp herkese başörtüsü özgürlüğü getirdik. Ülkemizin artık iki yüzlü muhalefet sorunu var diye bir sert tepki göstermiş.
Biraz önce sizin söylediğiniz tepki.
Yani onu değil derler onu yani.
Ha, derler dediniz.
Şamil Tayyar da anayasa ve yasalarımızda başörtüsü yasağı diye bir şey yoktur. Vesayetçi anlayışın laiklik bahanesiyle uyguladığı bir yasak vardı. Bu konudaki yasayı AYM'ye götürüp iptal ettiren de CHP'ydi. Yasak Erdoğan liderliğinde AK Parti ile aşıldı. Asıl olan yasa değil, vesayetçilerle iş tutmamaktadır. Yani diyorlar ki bunlar da yasal bir düzenleme yapmayı gerektiren bir şey yok.
Geçmişte yapılan başörtüsü yasakçılığı herhangi bir yasaya dayanmıyordu. Hakikaten öyle, yasalarımızda başörtüsü yasağını öngören bir yasa yok ki başörtüsünü serbest kılan bir yasal düzenleme yapılsın. Şimdi Şamil Tayyar'ın yaklaşımı da böyle doğru bir yaklaşım aslında bir yanıyla. Kemal Kılıçdaroğlu açısından bakacak olursak ben söylüyorum diyor kardeşim, ben iktidara gelirsem başörtüsünü diyor yasaklamayacağım. Aha bana inanmıyor musun diyor. Getir diyor, buna bir de yasa çıkaralım demek istiyor.
Evet. O demek. Yani söylediğinin teminatı olarak o öneri.
Teminatı olarak onu söylüyor.
Yoksa yasa... Ha.
Yasaya yani ne diyecek yasa, başörtüsü serbesttir diye bir yasa olamaz yani, böyle bir yasa çıkmaz. Nasıl bir yasa olacak? Onu da yani teklif hazırlıyorlar, görmek lazım. Şey bu yani, ben yine diyor aynı şeyi söylüyorum. Yani benim açımdan kişisel bir şey söylemek istiyorum. Benim için asıl olan insanların istedikleri gibi giyinme özgürlüğüdür. Kılık kıyafet özgürlüğüdür. Bu özgürlüğe hizmet edecekse Kılıçdaroğlu'nun bu yaklaşımı yanındayız. İşin siyasi tartışması vardır. İşte gördünüz az önce okudum iki siyasetçinin itirazını. O apayrı bir düzlemdedir. O konudaki görüşlerimiz ayrı. Bitti.
Ama bir şey diyeyim. Onun çıkışı da doğru, cevaplar da doğru. Yani bazen herkes hak gereğini yapar. O endişe duyduğu için, yani benden bu konuda çekinmeyini ispatlamak için bunu söylüyor.
Kılıçdaroğlu.
Evet. AK Parti'de diyor ki ya ben bunu çözdüm, siyasi olarak yaklaşma diyor olaya.
Ya şimdi Kılıçdaroğlu açısından bakılacak olursa olaya çok doğru bir hamle yapıyor. Yani insanlar diyorlar ki ya ben senin sözüne güvenmiyorum tam olarak. Yani yine de iktidara geldiğinde belki diyorlar bu konuda bir şey yaparsın. O da diyor ki yani benim sözüme güvenmiyor musun? Aha da ben sana yasayla bunu güvence altına almak istiyorum. Yani o kadar kararlıyım ki yasa bile çıkartılmasını isteyebilirim demeye getiriyor.
Evet.
Vatandaş bunun takdirini, bu tartışmaların daha doğrusu takdirini yapar.
Aynen öyle.
Ne?
Ama o konuda şunu söyledim hep. Hak. Yani başörtüsü konusuyla ilgili bu yaklaşımlardan dolayı bir ekstra oy çok zor bir şey CHP için. Yani Kemal Bey için. Ha bak, milliyetçilerden alabilir bazı şeyler, yaklaşımlarda bulunsa. O da bir.
Davutoğlu destek vermiş. O normal, Davutoğlu zaten altılı masa olarak şey yapar.
<laughs> Biri de Jahrein mi bu? Ha, o meşhur değil mi bu? Şey yazmış, Twitter fenomeni. Bütün dünya İran'daki direnişi selamlarken KK yani Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye tarihinin en rahat başörtüsü takılabilen döneminde başörtülü bacılarımıza özgürlük sözü veriyor. Dalga mı geçiyorsunuz aklımızla? Şimdi tabii ya bu bir de Kemal Bey çok zor, zor bir işin içinde. Yani şimdi böyle diyenler de olacaktır. Normal, bu da normal. Şimdi seküler kesim Türkiye'de, yani Kemal Bey'in partisinin tabanı, yani şimdi şöyle diyeceklerdir. Ya kardeşim başörtüsü diye bir sorun yok. İşte arkadaşımızın dediği gibi Türkiye tarihinin en rahat başörtüsü takılabilen bir dönemini yaşıyoruz. Başka sıkıntılar var ülkede. Sen tutmuşsun CHP'nin genel başkanı olarak başörtüsü özgürlüğü için teklif veriyorsun. Bu ne demek diye itiraz edeceklerdir. Onun siyasi stratejisini, taktiğini anlamadan, dinlemeden ya da anlasa da dinlese de buna itiraz edecek olan insanlar var.
Eder tabii de ama o da onu yapmak zorunda ama yani.
Kendi taban. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. İşi o kadar zor ki muhafazakarı ikna edecek, kendi tabanını ikna edecek.
Anlıyorum.
Yani kendi tabanından gelen bu şeyler, homurtularla mücadele edecek, muhafazakarlarla mücadele edecek. AK Parti'den gelen şu laflar, bu sözlerle mücadele edecek. Yani işi zor aslında yani.
Tamam da onun dengesini aslında tutabilir bir insan. Yani o biraz maharete kalmış bir şey.
Tabii ki
Heh.
Kemal Bey'de o maharet var mı?
Bilmiyorum. Yeterince anlattım aylardır, <laughs> senelerdir.
<laughs> Peki oraya girmeyelim, tamam.
Burada kanayan bir başka yara var. İzin verirseniz yasa deyince Ahmet Bey. Çünkü özellikle sizin programınıza gelirken beni çok arıyorlar. 19 bin, 20 bin tane asker ve polisimiz var. Vatan için, millet için, devlet için kurşun yemişler, yaralanmışlar ama devletimiz tarafından gazi sayılmıyorlar.
Gaziler.
Onlar gaziliklerini bekliyorlar. Bu ünvanı devletin kendilerine vermesini bekliyorlar.
Bu çağrınıza biz de katılıyoruz.
Bu çok, çok kavramsal bir sorun.
Bu Mehmet Ardıç kim? Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan 2013 yılında bir tweet atmış. 2013 kaç yıl önce ya? Neredeyse 10 yıl önce, 9 yıl önce.
9-10 yıl önce işte.
Şöyle diyor, kısa bir tweet.
Hı.
Kılık kıyafet yönetmeliğini değiştirerek kamu kurumlarında başörtüsü yasağını kaldırıyoruz.
Ya diyorlar ki başörtüsü yasağı kaldırıldı kardeşim, bak adam tweet attı diye Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Zaten o onu kendini şey etmek için söylüyor ya burada.
Tabii ben de onu söylüyorum zaten neden yapmak istediğini, evet.
Ha.
Ama işte karşısındakiler de, karşısındaki siyasi rakipleri de ona böyle karşılık verecek yani.
Tabii ki olabilir.
Onur tamam mı?